Benim şu anki halim çok çok iyi yani. Eskiden hiç, hiç diyorum ya, hiçbir iş yapamıyordum. Tezgaha varıyordum, beş dakika duruyordum, sırtımın ağrısından duramayıp kendimi yatağa zor atıyordum ki ağrım sürüyordu. O süreçte ağladığım zamanlar bile oluyordu ağrıdan. Merhabalar, ben Selver ÜSTÜNTAŞ, Ankara'da ikamet ediyorum. Ceyhun Hoca'yla internette araştırırken tesadüfen tanıştım. Buraya gelmeden önce ağrılarım çok fazlaydı, yürüyemiyordum. Mutfakta beş dakika durup tezgahta bulaşık yıkayamıyordum. Hareket kısıtlılığım vardı. Yemek yapamıyordum, işlerimi yapamıyordum, çocuklarla ilgilenemiyordum. Ağrılarım çok fazla oluyordu, bazen ağlama derecesine geliyordu. Merdivenlerden inemiyordum, namazımı kılamıyordum. Çok fazla etkiliyordu bu hastalık hayatımı ama buraya geldikten sonra çok şükür şimdi günlük her işimi yapabiliyorum. Bir sıkıntım yok. Önceden pek su içmiyordum. Benim su içmem gerektiğini, hastalığıma iyi geleceğini söylediler. Spora yönlendirdiler. Yememi içmemi düzenlediler. Neden uzak durup neleri tüketmem gerektiğini söylediler. Bunların bana çok faydası oldu sağlığım açısından, kendi yaşamım açısından. Hacamat yaptılar, spor yaptırdılar, makinalara soktular. Nefes egzersizlerine girdiğim zaman da çok rahatladım. Onların da çok faydasını gördüm. Şimdi yirmi dakika, yarım saat, belki kırk beş dakika yürüyorum. Allah'a şükür hiçbir sıkıntım olmuyor. Bu olumlu gelişmeyi buradaki tedavi sürecine bağlıyorum. Bu da bana artı şeyler sağlıyor eve vardığım zaman. Hayat kalitemde yani yükselme oluyor. İşlerimde olsun, çocuklarımla olsun, eşimle olsun. Bu da bana artı bir şey kazandırıyor yani. Çok şükür hocalarımın sayesinde buradaki tedavi sürecinde iyiyim yani. Yani bu hastalığı olanlar asla pes etmesinler. Bu hastalığın tedavi süreci var, tedavisi de var. Hareket etmelerini, su içmelerini, hastalığın üzerine gitmelerini tavsiye ederim. Yani ben buraya geldim, çok şükür şifa buldum. İnşallah bütün hastalar da şifa bulur.